Merhaba peynir severler. Bugün gelmiş geçmiş en ikonik peynirlerden birinin dünyasına dalıyorum. Parmesan ya da havalı olmak isterseniz Parmigiano Reggiano. Peki, parmesanı bu kadar özel yapan ne? 700 yıldan uzun süredir üretilen bir İtalyan sert peyniri. Evet, doğru. Her lokmada yüzyılların mükemmelliği var. Parmigiano Reggiano olarak adlandırılabilmesi için İtalya'nın belirli bir bölgesinde yapılması ve en az 12 ay olgunlaştırılması gerekiyor. Bazı tekerlekler 2 hatta 3 yıl bile olgunlaştırılıyor. Böylece zengin, fındıksı bir tat ve hepimizin sevdiği o küçük çıtır kristaller oluşuyor. Eğlenceli bilgi. Parmesan aslında bir süper gıda. Protein, kalsiyum ve umami tadıyla dolu. Makarnanın üzerine rendeleyin, peynir tabağı için dilimleyin ya da sadece bir parça koparıp biraz bal ve kuru yemişle tadını çıkarın. Ve hey, gerçek parmesanın kabuğunun noktalı bir damgası olduğunu biliyor muydunuz? Eğer o yoksa, üzgünüm, o gerçek değil. Peki, ya marketlerde bulduğunuz o yeşil kutudaki parmesan? Teknik olarak o gerçek parmesan değil. Tadı farklı ve size otantik olanın verdiği aynı etkiyi vermez. Bu yüzden bir dahaki sefere risottonuzu, Sezar salatanızı ve hatta sadece çırpılmış yumurtalarınızı bir üst seviyeye taşımak istediğinizde gerçek Parmigiano Reggiano alın. Her yemeğe hayat veren küçük bir İtalya tadı. Şimdi öğrenmek istiyorum. Parmesanı yemenin en sevdiğiniz yolu ne? Aşağıya bir yorum bırakın ve daha fazla peynirli bilgi için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.